Nasıl açılıyor?
Evet. Biz Osman Bey'le içeride epey bir oturduk, konuştuk, tartıştık. Sonra da şöyle bir karara vardık. Osman Bey haklı.
Teveccühünüz efendim.
Yo yo haklısınız, söyleyecek bir şey yok. Ama ben notları aldım. Halledilmeyecek şeyler değil.
Haluk uşağım, sonuç ne oldu onu söyle bana da. Osman uşağım sözleşmeyi imzalay mı, imzalamayı mı?
Vallahi bilmiyorum. Osman Bey'e sor.
İmzalıyorum.
Çok teşekkür ederim Osman Bey.
Yalnız bir şartım var.
Emredin Osman Bey.
Bu projenin başında Haluk Bey olacak.
Aa, oldu.
Tamam.
Hayır, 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 hayır.
Tabii ki, tabii ki efendim.
Yok, yok, ben bıraktım bu işleri.
Tamam Osman Bey.
Hayır, hayır, hayır.
Tamam, tamam.
Hayır, hayır.
Tamam, tamam Haluk
Haluk abi
Ben yokum.
abi.
Ben yokum.
çalışıyor zaten.
Çok evet.
Ben anlamıyorsunuz galiba.
Ya Haluk abi çok
Ben çalışmayı
Yapma Haluk uşağım, ne olursun
güzel proje bak. Tam
düşünmüyorum artık.
yalvarıyorum sana
Ben
senlik proje.
uşağım.
Ya yorulmayacaksın,
emekli oldum.
Tamam Haluk.
ben seni bitireceğiz abi.
İstemiyorum. Hayır, hayır, hayır.
O zaman bırak abi, önemli değil abi.
Çalışmak istemiyorum artık.
Bak.
Haluk Bey yoksa ben de yok.
Haluk uşağım gidiyor, gidiyor uşağım.
Abi yokum diyor.
Tamam.
Var mısın?
Varım.
Baş.
Oh be.
Efendim hayırlı olsun.
Size de.
Efendim benim oğlanın veli toplantısı var. Ona katılacağım. Geçen seneki TEOG sorularından bir tanesi yanlış olmuş diye değerlendiriyorum efendim. Milli Eğitim'e dilekçe verdim. Bir müfettiş tayin ettiler. Onunla istişare edeceğiz, tartışacağız. Görüşmek üzere. Sağ olun. Teşekkürler.
Hayırlı olsun.
Tekrar. Haluk Bey, Haluk Bey.
İyi günler. Aa, Osman Bey, beni istediğiniz zaman arayabilirsiniz.
Tabii ki, tabii.
Oh be. Şimdi Milli Eğitim Bakanlığı düşünsün artık. <laughs>
Haluk uşağım, gerçekten çok teşekkür ediyorum da sayende şirketimiz kurtuldu.
Ne içersiniz? Çay, kahve?
Siz çayı nasıl yapıyorsunuz?
Makine var. Onu da yapıyoruz Haluk abi.
Heh, belli. Bu iş olmaz. Çünkü ben makine çayı içmem. Hüseyin'i de işe alacaksınız. Ben sabahları geldiğim zaman insan çayı içmeden çalışamam.
Haluk uşağım, sen yeter ki emret da. Nasıl istersen öyle. Ben şimdi Hüseyin'i ararım, bu işi oldu bilsen.
<laughs>
Adam uyumuyor herhalde.
Kaçta gelmiş Osman Bey?
Bir önceki güvenlik vardiyası almış içeri. Sabaha karşı kapıdaymış.
Yok artık.
Herkese merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Günaydın.
Haluk! Haluk!
Ah, Osman Bey, hayrola?
Haluk Bey, şu statik hesaplara bir daha bir baksak. Kafamı kurcalayan birkaç bir şey var.
Peki, tamam. Statik hesapların olduğu dosya burada. Bu arada çay falan içer misiniz?
Ben çay getirdiler de içmiyorum. Mesai saatleri içinde çay, kahve, ıhlamur, tarçın, ayran içmem. Hemen geliyor, geliyorsun. Ne yapıyorsunuz orada? Gelin.
Gömlek, sen emin misin Hüseyin'in öldüğüne?
Vallahi sosyal medyaya düşmüş Haluk abi, baksana.
Evet, ben de okudum.
Ya uşaklar, duyduklarım doğru mudur? Bizim Hüseyin ölmüş mü?
Vallahi İsmail Bey, sosyal medyaya göre doğru, ölmüş.
Allah günahlarını affetsin ya. İyi uşaktı be. Be. Demek Hüseyin öldü ha. Mekanı cennet olsun uşaklar. Hem de işe başlayacağı ilk gün ya.
Çaylar! Uzun zamandır yoktum. Birileri demiş, Çaycı Hüseyin öldü. Şimdi de yazsınlar kral geri döndü. Sosyal medya, duyuyor musun? Kral geri döndü. Çaylar! Buyurun efendim. Buyurun efendim. Rica ederim.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Haluk abicim saygılar. Bu senin için çok özel bir çay Haluk abim.
Eyvallah Hüseyin, sağ ol.
Rica ederim.
Sağ ol. Sen hep sağ ol.
Haluk Bey, statik hesaplar.
Geliyorum, geliyorum Osman Bey.
Hüseyin abinin öldüğünün yalan olduğunu hepimiz gibi Haluk amca da çok sevinmişti. Ama Haluk amcanın bilinçli Osman'la başı gerçekten beladaydı. Bu adam her şeyi en ince ayrıntısına kadar biliyordu. Sadece Haluk amcanın çalıştığı inşaat şirketi değil, tüm inşaat sektörünü çıldırtıyordu.
2, 3.
Osman Bey, benim çıkmam lazım. Bu akşam bir misafir gelecek de.
Tamam Haluk Beyciğim, sen bana şu drenajdaki boruların çapını söyle yeter, burada keselim. Pembeyle yazıyorum bunları. Kaç?
Tolga!
Bilmiyor musun?
Ben bilmiyorum. Öğreneceğim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.